Size ileteyim, son bir 5-10 dakikamızı o şekilde değerlendirelim.
Lütfen.
İlkokul, ortaokul ve lise öğrencileri karışıktı. Hatta biraz kavga da ettiler chat kısmında, onları izledim. Moderatör arkadaşlarım da bazı mesajları falan sildi. Genel olarak bizim her canlı yayında bunu uyarıyorum ben. Hani YouTube kullanmaya pek alışık değiliz. Canlı sohbette çocuklar tabii sosyalleşmeye çalışıyorlar birbirleriyle görüşemedikleri için biz canlı sohbeti öğretmenlerimiz ve öğrencilerimiz sosyalleşsin diye açık bırakıyoruz.
Hı hı.
Ancak oradaki yazılardan tabii rahatsız olan takipçilerimiz de oluyor. Videonun altında sağda bir çarpı var canlı sohbet yazısının yanında. Eğer onu kaparlarsa zaten canlı sohbeti görmezler. Diğer hani yanlış şeyler yazıldığında zaten moderatör arkadaşlarımız anında siliyorlar. Bunu da belirteyim. İlk soru, çok kitap okumakla beyin gelişir mi? Hani kitap okuma miktarını arttırdıkça beynimiz de geliştirir mi şeklinde bir soru vardı hocam.
Çok güzel. Şimdi şu var, zaten kitap okumanın en büyük sebebi aslında bilgiyi beyne aktarmaktan ziyade, temel sebebimiz bilgiyi beyne aktarmak ama asıl onun faydası sağ beyni, yani hayal kurma olan, merkezimiz olan sağ beyni aktif hale getirmek için yaparız. Şunu demeye çalışıyorum. Mesela Yüzüklerin Efendisi kitabını okumuşsunuzdur siz de mutlaka. Bu kitabı da var, filmi de var biliyorsunuz. Şimdi filmi seyreden herkes sükût hale uğramıştır. Yani bu kadar basit bir şey miydi falan diye. Çünkü her çocuk, her insan okuduğu zaman hayali çok başka olmuştur, onu hayal etmiştir. Şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Mesela eğer kitap okuduğumuz zaman çok fazla hayal ettiğimizden dolayı beynimizde inanılmaz böyle hani yürüyüşümüz, tarzımız, konuşmamız, hayal gücümüz ve hayata bakışımız değişiyor ya. Temel sebep ne? Hayal kurdukça beynimizde ağ sayısı artmış oluyor. Dolayısıyla zeka kapasitemiz inanılmaz şekilde artıyor. Kitap okumayan bir kişinin kişi olduğunu bile söylemek doğru bir şey değil gibi geliyor. Çünkü insanoğlu kitap okuduğu için bir farklı yani normal canlılardan. Çünkü yaşanmışlık var bir insanın, düşünün. Saatlerce, günlerce, yıllarca onu yaşıyor ve yazıyor. Sonra siz onu 2 günde bitiriyorsunuz. Yani tabiri caizse onun 5 yıllık ya da bir ömürlük bir anlamdaki bilgisini ziplemiş oluyorsunuz ve bunu beyninize aktarmış oluyorsunuz. Beyinde bu bir ağacın kök salması gibi takır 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 ağ meydana geliyor ve inanılmaz zekanın gelişimine etkisi var. Onu söyleyeyim. Hatta şunu da söyleyeyim.
Hatta belki şunu da ekleyebilirim. Hani ben de lafınızı kestim ama ben de hani öğretmenlik yaptığım için İngilizce öğretmenliği. Ne kadar çok kitap okursa bir öğrenci ya da bir insan test sorularında da, testlerden hayatımızın gerçeği sınavlar, onlarda daha hızlı matematik sorularını dahi daha hızlı çözebiliyorlar. Neden? Çünkü okuduğunu hızlı bir şekilde anlayabiliyorlar soru kısmını.
Evet.
Oysa az kitap okuyan bir kişi testlerde soru kısmını okuduktan sonra cevaplara bakınca bir kez daha soruya dönmesi gerekiyor. Beyninde yer etmiyor çünkü, değil mi hocam?
Tabii, tabii yolaklar açılmadığından dolayı çok algılayamıyor soruları falan. Dolayısıyla başarısız oluyor. Zaten şunu söyleyeyim ben size.
Evet.
Matematikle sözel aynı lobda bulunur. Bakın hayal kurmak demiyorum. Coğrafyayla, tarihle <laughs> matematik, fizik, kimya aynı yerde.
Sakın biri sağda biri solda zannetmesinler. Sözelle sayısal aynı loblarda. Yani matematiği yapan
Dil zekası aynı lobda mı?
tabii dil, konuşma da aynı yerde.
O da aynı, evet.
Konuşma mesela
Yani yabancı dil derken hani yabancı dil öğrenme.
siz İngilizce konuşuyorsunuz ya, siz şu anda sol lobunuzu kullanıyorsunuz. Akademik lobu kullanıyorsunuz aslında. Dolayısıyla dil öğrenmek de zekayı arttıran bir faktör. Korkunç arttıran bir şeydir. O yüzden İngilizce öğretmenleri tavır davranışları biraz daha alımlı ve farklıdır yani böyle.
Hı hı.
Niye? Çünkü olayları biraz daha farklı görür. Dil öğrendiğinden dolayı.
Evet.
Ki Fatih Sultan Mehmet, tabii Fatih Sultan Mehmet 7 dil biliyor.
Evet, beynimizi biraz daha zorladığımız için doğru, doğru.
Düşünebiliyor musun? Ve yaşı 21. Yani onun Fatih olması,
Tabii Atatürk de aynı şekildeydi. Onun da bildiği dil fazlaydı.
evet. Tabii Atatürk de çok fazla dil biliyor.
Ana dili gibi konuşuyordu hatta.
Ki Atatürk'ün geometri kitabı var.
Evet.
Düşünebiliyor musunuz?
Doğru, sayısalcı aynı zamanda, doğru.
Yani.
Buna bağlantılı bir soru daha vardı. Çağlar Emir sormuş, onu da okuyayım YouTube'da. Akademik bir kitap okuduktan sonra kendimi yokladığımda çoğu bilgi uçup gitti gibi hissediyorum. Okuduğumuz kitaplarda bu geri dönüp bakma işlemini nasıl uygulamalıyız? Not tutmak, kitabın işte satırlarının altını çizmek vesaire, bunları mı yapmalıyız?
Şimdi bu çok önemli bir şey. Zaten asıl mesela akademik kitaplar, romanlar hayal gücü olduğundan dolayı akılda falan kalabiliyor. Romanların da hayal gücünü geliştirmekten fazla direkt bir katkısı tabii ki yok. Yani şunu demeye çalışıyorum. Çok büyük beyne katkısı var da akademik anlamda katkısı direkt yok. Yani size roman sormuyorlar tabiri caizse. Akademik kitaplardan soru soruyorlar. Zaten şu var, normal kitapları çok okuyan biri akademik kitapları kesinlikle anlar. Ama normal kitapları okumuyorsan sen, roman okumuyorsan, çok fazla kitap okuma alışkanlığı yoksa bellek değeri açılmadığından dolayı çok az okuduğunu o akademikte tutmayı zorlanıyor otomatik olarak. Çünkü loblarınız açık değil. Bakın Emine Hanım, bununla alakalı küçük bir benzetme yapmak istiyorum vaktiniz varsa.
Tabii.
Kalorifer peteği düşünün. Petek sayınız odanızda azsa, petek sayınız azsa, kombiyi 100 derece yapsanız bile odayı ısıtamazsınız. Doğru mu?
Doğru.
Yani en son ne yapar? Kombi patlar. Çocuk strese girer, bunalıma giriyor falan diyoruz ya. Aslında yolaklar oluşmadığından dolayı.
Evet.
Şimdi eğer petek sayın azsa, az kitap okuyan biriysen, sen ne kadar da kendini zorlarsan zorla, iradi anlamda zorlarsan zorla, okuduğunu anlamayabilirsin. Tabii onunla alakalı teknikler var. Onu da söyleyeyim. Bir kere ilk başta önce kitabın başlıklarını okumak zorunda arkadaşımız. Okuyacak başlıkları. Mesela 7 tane başlık var. Kitap kocaman kitap yani kapkalın kitap. Fihristi bir kere okuyacak. Şu varmış, bu varmış, şu varmış, bu varmış, şu varmış. Büyük resim görecek. Gördükten sonra her bir başlığı bitirdikten sonra onunla alakalı önemli olan kısımları not alacak. Her bir başlığın altına not alacak.
Böyle giderse kitabı çok rahatlıkla aklına tuttuğunu anlar. Ama ne olduğunu bilmeden, yani baştaki ve sondaki ana başlıkları bilmeden kitaba direktmen başlarsa büyük resmi görmediğinden dolayı algı aklında kalmayacaktır. Büyük resmi bir kere görmek zorunda.
Çok güzel tüyolar hocam. Teşekkür ederiz. Genelde bütün bu tarz yayınlarda gelen sorumuz var. İki soru çok gelir yani bu tarz soru. İkisi de gelmiş. Birisi verimli ders çalışma yöntemlerini soran soru. Bir de sınav stresini nasıl yenebiliriz? Tabii bunlar çok daha geniş cevaplanacak sorular ama hani belki sizin bir eklemek istediğiniz küçük bir tüyo falan vardır diye sınav stresini yenme yöntemleri ve verimli ders çalışma yöntemleriyle ilgili bilinenin dışında siz orijinal olduğunuz için ondan dolayı sordum bunu. Daha orijinal gençlere hitap eden.
Yok, aslında bunun cevabını verdim.
Evet.
Bunun cevabını verdim ben. Dedim ya önce sorulara bakın.
Evet.
Sorular aslında burada şeyi anlattım ben. Verimli ders çalışmayı orada vermeye çalıştım. Direkt adını koymadım.
Hı hı.
Bakın şunu yapıyorsunuz zaten. Program yap, okun. Hayır hayır. Öncelikle bir kere şu var. Verimli ders çalışma diye bir şey yok. Bilginin beyne aktarılması diye bir şey var. Değil mi? <laughs> Yani her şey. Bilginin beyne aktarılması dediğimiz şey zaten verimli ders çalışma dediğimiz şey. Yani o ders kelimesini bir kere bir şey koyun. Anneniz bir şey size söylüyor, siz bunu anlamıyorsanız derste anlamıyorsunuzdur zaten. Büyükler size bir şey söyleyip anlamıyorsanız derste anlamazsınız zaten. Algı aynı şey. Ya da işte bir yerden bir şey dinlediğiniz zaman algılamıyorsan derste anlayamazsın. Yani ders başka bir şey değil. Ders dediğimiz şey bilginin beyne aktarılması. Ne dedim ben? Önce büyük resim görmen için ihtiyaç listeni oluşturman lazım dedim, değil mi? İhtiyaç listesi Emel Hanım. Bu listeni bir kere oluştur dedim. Sonra oluşturduktan sonra dersine çalış dedim. Hocayı dinlerken o bilemediklerin, yapamadığın soruları için zaten dinlersin dedim. Ya da kitap okurken ya da konuya bakar çalışırken merak ettiklerini zaten beyin süpürge gibi çekip alacak. Aslında anlattığım şey verimli ders çalışma direkt olarak. Klasik anlamda düşünüyor arkadaşlar.
Evet.
Yani öyle değil. Ders öyle çalışılmaz. Dinleyeyim, eve gideyim, tekrar yapayım falan. Bunu herkes yapıyor. Sen bunlardan 3-4 level üstü atlamak istemiyor musun? İşte bunu yapacaksın. Ders çalışma bu.
Güzel.
Başka bir şey değil.
Güzel.
Diğeri ne demiştiniz?
Şu sınav stresi vardı bir de.
Stres dediğimiz şey bilginin beyinde tutma süresinin az olması. Ne demek bu? Bildiğine karşı bilmediğinden dolayı strese gidiyorsun. Bir insan bir şey bildiği için strese girmez. Diyorsun ki işte beni hesaba çekecekler, yarın sınav soracaklar. Ama çekecekler de ben bunu bilmiyorum. Beni bunu bilmediğimden ziyade beni bunu bilmediğim ortaya çıkacak. Bunu annem öğrenecek, babam öğrenecek, <laughs> teyzem öğrenecek. Stres yapan şey ders değil. Senin bilgiyi beynine aktarmadığının ortaya çıkması kaygısı.
Yani bu kaygı, bu stres değil, karıştırma. Yani sen şunu diyorsan şayet, tembelliğim ortaya çıkacak. Çıksın arkadaş. Çıkmalı da zaten. Ama erken çıksın bence. Sınavdan sonra çıkarsa yazık olur. Sınavdan sonra bilmediğini fark etmek stres yapar. Herkesin bildiğini düşünmen stres yapıyor. Sen bilgini beyne aktarmaya başla. Stresin kalmayacak, merak etme yani. O yüzden kendimizi de kandırmayalım.
Hatta çok çalışkan öğrencilerde de bu stres olur. Ben tabiri caizse öğrencilerin ilk dediklerindendim ve her sınavdan önce heyecanlanırdım ama bunu ben itici güç olarak kullanırdım. Her sınavdan önce 0 alacağım deyip sonra 100 alırdım.
Bravo, evet.
Hani özgüven olduğu halde de olabiliyor bu.
<laughs>
Biraz sorumluluk bilincinden de olabiliyor herhalde.
Tabii. Ya bu şöyle, zaten kaygı dediğimiz şey bunun bir eğrisi var. McGregor'ın eğrisidir bu. Kaygı arttıkça başarı artar. Bakın enteresan bir şey söylüyorum. Kaygısızlık başarısız getirir. Ama aşırı kaygı ise mesela şimdi D şıkkı gibi yani böyle kaygı artar artar ama kaygı aşırı artarsa yatmaya başlar. Yatık D olur yani. D harfinden bahsediyorum. Aşırı kaygı başarıyı azaltmaya falan başlar. O yüzden tabii ki kaygı sınırımızı, bir de insanoğlu günlük yaşar. Bugün çok kaygılısındır ya da bugün çok streslisindir. Yarın olmayacaksın, merak etme. Niye? Yarın bir program uygula, kendine olan özgüvenin geleceğine doğru kaygı ortadan kaybol. Kaygı ve stres sürekli değildir. Anlıktır ve günlüktür. Değişmez yani. Haftalık sürmez kaygı. O zaman ne yapacaksın? Kaygılı ve stres arkadaşların varsa etrafında, tembel arkadaşların varsa, çok sevdiğin halde, tembellik kötü bir şey değil. Tercih meselesi bana sorarsınız. O zaman lütfen sınava kadar onları terk et. Sınavdan sonra tekrar bir araya gel. Bir şey olmaz yani, kaybetmezsin.
Evet, doğru, güzel taktik. Bir de öğretmenimizden bir soru vardı. Orta yaşta okuduğumuz, öğrendiğimiz şeyleri uzun vadede ihtiyacımız olduğunda hatırlayabilmemiz için tavsiyeleriniz var mı?
Aslında dediğim gibi az önce sunumda kendinizin birinci adam, yani yaşadığımız şeyi unutmuyoruz. İlginç, komik olan şeyleri asla aklımızdan çıkartmıyoruz. Eskiyle yeni arasında bir bağlantı kuruyoruz diye anlattığımız konu aslında komple buydu sunumda. Yani şöyle bir dünya, şöyle bir şey yok Emel Hocam. Hap gibi bir şey yok bu işlerde. <laughs> Bu işler biraz emek isteyen şeyler. Yani hakikaten keşke hap gibi bir şey olsa. Ya düşünebiliyor musunuz? Bugün eğitim garajı falan diyoruz. Steve Jobs ya yıllarca adam garajda 16 yıl boyunca uğraşarak bilgisayarı, Macintosh'u yapabildi yani. Ya bu inanılmaz. Albert Einstein izafiyet teorisini bilmem kaç yılda ortaya çıkarttı. Dolayısıyla bizim şurada ders çalışacağımız şey bir yıl ya, 2 yıl ya, neyse yani. Ondan bahsediyorum. Bakın emek olmadan, bakın benim bir arkadaş, bir öğrencim var. Evine gittim. Ders çalışma kararı almıştı. Yıllar önceden bahsediyorum. İlk defa neyi gördüm Emel Hocam biliyor musunuz? Dirsekleri çürümüştü.
Dirsek çürütmeyi ben,
O deyim gerçekleşmiş yani, ne dirsekler çürüttüm diyorlar ya.
tabii dirsek çürütmeyi ben darb-ı mesel zannederdim, örnek zannederdim.
Evet.
Sarıldım böyle, sarıldım hocam dedi yavaş. Ne oldu dedim ya. Hocam çok acıyor dedi. <laughs> Neren acıyor dedi. Açtım böyle. Enteresan bir şey. İnanın şöyle oturmaktan, şöyle oturmaktan dirseklerin şurası nasır bağlamış. Dedim ne yapıyorsun sen? Hocam dedi vallahi yanlış oturuyorum galiba. Bir program yaptım. Günde şu kadar ders çalışıyorum. İnanamadım. Sınava 2 gün kala beni aradı. Hocam dedi sınava gireceğim. Dedim başarılar. Ne hissediyorsun dedim. Hedefime gideceğim de sınav tarihi bana geç bırakıyor. Bakın hedefime gideceğim, sınav çok geç oluyor dedi. Yani ben bunu aslında 3 ay önce bitirmiştim bu mevzuyu. 3 ay önce hazırdım diyor. Sınava girdik ve 2 tercih yaptı biliyor musunuz? Sözelciydi kendisi, eşit ağırlıkçıydı. Birinci tercihi Ankara Hukuk Fakültesiydi. İkinci tercihi İstanbul Hukuk Fakültesiydi. İstanbul Hukuk'a gitti. Dedim ya kazanamazsan niye Konya'yı falan yazmıyorum dedim. Hayır hayır dedi. Bu sene kazanamazsam seneye kazanırım. Hiç problem değil. Hedefim bu benim falan dedi. Bugün çok iyi bir hakim olarak İstanbul'da çalışıyor. Yani ve pat girdi çıktı yani. Böyle iki tercih bakın. 24 tercihiniz var. 10, 22 tanesini boş bıraktı. Boş bırakır mı insan? Bırakır. İşte bunda stres olmaz. Neden? Ne yapacağını çok iyi biliyor. Ve dirsek çürümüş. Dirseğini çürütmeyen insan stresten kurtulamayacaktır. Yani bedel olmadan yemek yok.
Doğru.
Evet, bence.
Doğru. Son bir soruyla ben kendi sorumla sol beyin sağ beyin falan dediniz ya, araştırma yapmışsınızdır muhakkak, bir o zaman noktalayayım. Hem bende o çok vardır. Mesela ben çayı falan sol elimle işte içerim, sağ elimle yazı yazarım. Solu hani %40 kullanıyorsam sağ %60 kullanırım ama solla yazı yazamam örneğin. Ama yine de ısrar ederim çay içmeye yani sol elimle. Bu şekilde hani sol elimiz sağlaksa sol elimizi ya da solaksa sağ elimizi falan kullanma konusunda çalışmalar yapmak, böyle egzersizler yapmanın sol ve sağ beyni geliştirme katkısı olur mu sizce?
Çok büyük katkısı var. Bırakın onu, kalem kullanmayın da çok büyük katkısı var. Elle dokunduğumuz her şeyin çok büyük katkısı var. İki elle dokunduğumuz her şeyin inanılmaz bir katkısı var. Maalesef Türk geleneğinde, Müslüman geleneğinde bu sol ele bir lanet gelmiştir. <laughs> Nedense. Halbuki ise hem sağ el hem sol el çok iyi kullanılmalıdır. Şu demek değildir hani sağ beyin sol eli, sol beyin sağ eli yönetiyor anlamı çıkmasın burada. O fiziksel anlamda yönetimden bahsediyoruz. Ama direkt olarak hani sol el sağ beyinle alakalı sağ derken fonksiyonla alakalı bir olay değildir. Ama iki tane elinizi kullandığınız sürece zeka kapasiteniz öncekilere göre daha iyi artar ki öyledir zaten. Mesela bugün ünlü futbolcuların hemen hemen hepsi solaktır.
Bunun iki sebebi olabilir. Bir, ters gelir karşı taraf rakibe. Bu yüzden olabilir. İki, her iki ayağını da aynı oranda kullandığından dolayı normal kapasitesinin üzerinde kullanmaktadır. Yani biz mesela solla kaldırıp sağla şut çekeriz. Onlar hem sağla solla şut çektiği için ters gelebilir. Dolayısıyla bu amaç burada rakip elemekse, insanlar sol ellerini aktif hale getirdiği zaman sağ ellerini kullananların çok daha aktif olduğu zaten Harvard'da yapılan bir araştırma bu. %18 daha başarılı oldukları ortaya çıkmıştır. Hem algı hem de işlevsel yönde.
Güzel. Soruma da cevap aldım. Her zaman aylardır hep seyircilerin sorularını cevaplıyordum. İlk defa kendim soru sordum ve aldım. Çok teşekkür ediyorum Behçet Hocam.
<laughs> Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bizi izleyen, takip eden öğrencilerimize sevgilerimizi yolluyorum. Hatta bir öğrencim yazmıştı, oradan gördüm. Eski tekvandocu bir öğrencim. Eski öğrencim, ona da sevgilerimi yollayayım buradan. İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Ayhan Işık ve Şube Müdürümüz Halit ve hocamız adına size teşekkür ediyoruz. Bizi kırmayıp zaman ayırdığınız için hocam.
Ben teşekkür ederim.
Ben tekrar mikrofonu size veriyorum.
Ben de
Görüşmek dileğiyle, sevgiler.
teşekkür ederim. Şimdi şöyle, Ankara Bilim Üniversitesi Eğitim Planlama Koordinatörü olarak buradayım. Ankara Bilim Üniversitemiz sırf İngilizce bir eğitim veriyor. Ankara'daki arkadaşlar için söylüyorum özellikle. Özellikle uzay yazılım bilimleriyle alakalı çok farklı çalışmalarımız var. Üniversitemizde gelip tanışmak isterseniz her zaman oradayım ben. Bu yayını planlayan başta Emel Hocam olmak üzere, benimle irtibata geçen çünkü oydu, birbirimizi tanımıyoruz. İlçe Milli Eğitim Müdürümüze ve bizi dinleyen çok kıymetli arkadaşlarımıza, öğretmen arkadaşlarıma, velilerimize ve sevgili öğrencilerimize başarılar diliyorum. Beyniniz, bahtınız açık olsun.